Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün bir arkadaşımız var, yoruma yazmış ki abi dolu yumruk, yani bildiğiniz gibi dolu yumruk geldi oyuna. Bir arkadaşımız da yoruma yazmış ki abi dolu yumruk nasıl tek atılır, onun bir videosunu çek. Ben de dediğim bir çekeyim nasıl tek atılır. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi ben yaptıklarımı teker teker hepsini yapayım yani tek atabilirsiniz. Sonra abi olmadı yalan filan yorumlara öyle şeyler yazmayın, yalan şeyler yazmayın. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Yani bir like bir abone, yani emek sarf edip size video atıyoruz yani bir abone bir like bize çok görmeyin. Çok uzatmadan hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar yani bize size emek sarf edip video atan bir like ve abone çok bize çok görmeyin. Ben de zaten elmas satıp bunu çevirmeye düşünüyorum. Onun da videosunu size çekerim yani dedim bir video çekeyim falan filan. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu ikisini kaldırdım. Siz de bu ikisini kaldırın. Yani çıkabilir yani 9 elmas, yani ikincide de çıkabilir yani 19 elmas toplamda 28 elmas eder yani güzel bir şey yani ben de çıkarmayı düşünüyorum. Yani bakın güzel bir yumruk yani. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atarsanız bizi çok mutlu ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.